Abi elin öpem diyorum sana ya. Elim ben borçta boğuluyorum diyorum sana ya. Ben ne yapacağım şimdi sen?
Kurban Bayramı tatili dolayısıyla karayollarında görev yapan trafik ekipleri vatandaşların can ve mal güvenliğini sağlamak için denetimlerini yirmi dört saat esasına göre sürdürüyor. kırk üç ilin geçiş güzergahı olarak bilinen Kilit Kavşak Kırıkkale'de hususi araçların yanı sıra otobüslerde de seyahat eden sürücü ve yolcuların kontrolleri yapılıyor.
Ayıptır abi ya. Ekmeğini alıyorsun sen ya. Sanki yalvarıyorsun, şey diyorsun. Elini öpem diyorum. Ayağını öpem.
Gelene kadar neredeydin?
Ayağını öpem. Ne?
Bu noktaya gelene kadar neredeydin abi?
Neyi nereden abi?
Ankara'dan Tunceli'ye yolcu taşıyan Nesimi Ö idaresindeki otobüs, Yahşihan ilçesindeki uygulama noktasında durduruldu. Trafik ekiplerince yapılan kontrollerde otobüste fazla yolcu taşındığı tespit edildi. Şoföre fazla yolcu taşımaktan beş yüz kırk lira idari para cezası uygulandı. Toplam yüz ceza puanını dolduran şoförün ehliyetine iki ay süreyle el konuldu. Ehliyeti alınan şoför, sen insan değilsin diyerek trafik polisine tepki gösterdi. İşlemlerin ardından otobüs yedek şoförle yola devam etti.
Ha git işte sen Allah'a teklif etmiş. Allah bildiği gibi yapsın seni. Tamam mı? Al beni götür seni ha. Sen, sen var ya insan değil misin? Kusura bakma, tam insan değilsin sen. Sen insan değilsin.